Çocuklar merhaba. Sizinle ADAL Yayınları Fen Bilimleri Testi B grubunun çözümünü yapacağız. Birinci sorudan başlayalım. D N A üzerinde kalıtsal özelliklerin şifrelendiği bölgelere gen adı verilir. Aşağıdaki görselde aynı D N A üzerindeki farklı genlere ait bilgiler verilmiş. Verilen D N A bölgeleriyle ilgili hangilerine ulaşılabilir diye soruyor. Dört farklı gen bölgeniz var. Ee, ve diyor ki farklı genlerin nükleotit dizilimleri ve sayıları farklı olabilir. Ee, farklı gen bölgelerinde mesela saç şekli geninizde timin, adenin, timin, adenin, sitozin, guanin diye devam ediyor. Göz renginizde guanin, sitozin, sitozin, guanin, bunlar birbirinden farklı. Ten renginizde timin, adenin, timin, adenin, sitozin, guanin diye e, devam ediyor. Dolayısıyla farklı olabilir mi? Sayılar ve dizilimler tabii ki de farklı olabilir. Genlerde yer alan nükleotit çeşitleri farklıdır demiş. üç gen bölgesinde de adenin, timin, guanin ve sitozin var. Dolayısıyla bu gen bölgeleri için bu doğru bir cümle değil. Her bir gende birden fazla sayıda nükleotit bulunur. Evet, zaten saç şekliniz birden fazla sayıda, göz renginiz ve ten renginiz birden fazla sayıda nükleotitlerle ifade edilmiş. Dolayısıyla cevabınız Ceyhan olur. İkinci soru size yeryüzünde ve gökyüzünde olan e, hava olaylarını ayırt etmenizi e, istiyor. E, ve öğrenciler e, cümle kurmuşlar. E, Ali diyor ki benim gruplandırmamda bir ve iki numaralı hava olayları aynı gruptadır. Ali e, bir ve iki kar yeryüzünde olur, çiğ gökyüzünde olur. Dolayısıyla bunlar aynı grupta değil, farklı grupta. Ali'nin söylediği yanlış. Emre benim gruplandırmamda üç ve beş numaralı hava olayları aynı gruptadır. üç sis, beş yağmur, sis yeryüzüne yakın yerlerde, yağmur gökyüzüne yakın yerlerde olur. Dolayısıyla bu da aynı grupta değil, bu da hatalı. Fatih benim gruplandırmamda dört ve altı numaralı hava olayları farklı gruptadır. dört kırağı, altı dolu, kırağı yeryüzüne yakın yerlerde, dolu gökyüzünde olur. Dolayısıyla farklı grupta mıdır? Evet, farklı gruptadır. O halde Fatih'in söylediği doğru olur. Üçüncü sorudan devam edelim. Size bir D N A molekülüne ait bir kesit verilmiş. E, Fen bilimleri öğretmeni verilen kesitten yola çıkarak doğru yanlış etkinliğini hazırlıyor. İfadeler e, verilmiş ve verilen etkinliği tablodaki gibi dolduran bir öğrenci toplam kaç tane hatasız işaretleme yapmıştır diye soruyor. Şimdi mavi renkli kutucuk timin organik bazı ise mavi tim olarak kabul edelim. Sarı o zaman adenin olacaktır. Pembe ve mordan biri guanin ve sitozin olur. Pembe renkli kutucuk sitozin organik bazıdır. Evet, olabilir mi? Olabilir. Bu doğru bir cümle. bir numaralı yapı ile iki numaralı yapının sayıları birbirine eşit. bir numaralı yapınız fosfat, iki numaralı yapınız şeker. Bir e, D N A molekülünde şeker eşittir fosfat sayısıdır. Bu da doğru bir cümle. Bir D N A'da karşılıklı pembe kutucuk ile mor kutucuk eşleşir. Pembe e, kutucuk ile e, mor kutucuk e, evet e, pardon eşleşmez. E, çünkü burası timin ise şurası adenin olması gerekiyordu. Burası şu ikisinden biri de guanin ve sitozin olması gerekiyordu. Dolayısıyla pembe ile mor değil, sarı ile pembe, mavi ile mor eşleşir. Bu yanlış bir cümle. O da zaten yanlış olarak işaretlemiş.
Birinci zincirdeki nükleotit sayısı ile ikinci zincirdeki nükleotit sayısı eşittir. E, D N A molekülünde zaten nükleotit sayıları karşılıklı nükleotit sayıları eşit olmak zorunda olduğu için bu da doğru bir cümle. O halde dört tane hatasız işaretlemeniz var. Yani cevap Adana. Dördüncü soruda e, size D N A'nın iki zincirini vermiş. Yeşille gösterdikleri fosfat, D harfiyle sembolize ettikleri şekerler ve e, mavi, e, mor, pembe ve sarı ile ifade ettiyse organik bazlarımız. E, diyor ki hangisine ulaşılamaz? Birinci zincirde bulunan organik baz çeşitleri aynıdır. Burada bütün sarıları X ile sembolize edebilirsiniz. Yani aynı renkler aynı organik bazları temsil edecek. E, bütün mavileri T ile sembolize edebilirsiniz. E, bütün pembeler Z olacak. E, ve bütün morlar da Y olacak. Zaten bunları yazdığınız zaman cevaplar çıkıyor. E, birinci zincirde bulunan organik baz çeşitleri aynı. X var, Y var, Z var, T var. Evet, bu doğru bir cümle. X ile ifade edilen adenin organik bazı ise T, T sitozin organik bazı olabilir. X ile ifade edilen eğer adenin ise, yani sarı adenin ise pembenin e, timin e, olması gerekir. T mavi olduğuna göre ad, e, adeninle zaten karşılıklı gelmez. Yani T ve e, karşısındaki mavinin karşısındaki mor e, guanin ya da sitozinden biri olabilir mi? Olabilir. O yüzden Bursa'da doğru bir cümle olur. Y ile ifade edilen guanin organik bazı ise sitozin sayısı timin sayısından fazladır. Burada sitozinleri ve timinleri sayabilirsiniz. Y ile ifade edilen kaç tane baz var? Yani kaç tane mor var? dört tane mor var. E, guanin, bunu guanin olarak kabul edeceğiz. Sitozin sayısı e, dolayısıyla morun karşısına gelen e, T e, sitozin olacak. E, dört tane mavimiz var. Timin sayısına bakacağız. E, timin sayısı da kırmızı ya da pembeden biri olacaktır. E, bir, iki, üç, dört, dört tane de e, timin var. Dolayısıyla bunların sayıları birbirinden fazla değil, birbirine eşit olması gerekir. O yüzden cevabınız Ceyhan olur. Beşinci soruda D N A'nın kendini eşleme sırasında çift sarmal yapısı enzimler yardımıyla birbirinden ayrılır. D N A fermuar gibi açılır. Açılan uçları sitoplazmadan çekirdeğe taşınan uygun nükleotitler yerleşir. Sonuç olarak birbirine aynısı iki yeni D N A oluşur. Ve size üç farklı grafik veriyor. Şimdi çekirdekteki D N A miktarı grafiğinde e, sabit kalmasına imkan yok. Çünkü çekirdekteki D N A kendini eşliyor. Eşlediği için kendinden bir tane daha yapıyor. Dolayısıyla bunun artan bir grafik çizgisi olması gerekirdi. O yüzden bir yanlış. Sitoplazmadaki nükleotit miktarının artması değil, tam tersine azalması gerekir. Çünkü bu nükleotitler, yani sitoplazmadaki nükleotitler çekirdeğe geçecekler. Sitoplazmada azalacak, çekirdekte artacak. Dolayısıyla iki de yanlış olur. Fakat üç doğru olur. Evet, çekirdekte artan bir nükleotit miktarı vardır. O yüzden de cevabınız yalnız üç Bursa olur.
Altıncı sorudan devam edelim. Ee, size karşılıklı gelen iki tane nükleotit veriyor. Bunları harflerle e, sembolize etmiş ve aşağıda e, bu harflerin e, bazı görsellerle eşleştirmiş. Organik baz olarak size e, gömlek kullanıyor, ayakkabı kullanıyor, tişört kullanıyor, pantolon kullanıyor. E, fosfat ve şeker olarak da etek ve şapka kullanıyor. Ve diyor ki bir numaralı boşluk e, etek kartında e, ise e, iki ve beş numaralı boşluklara şapka gelebilir. bir numaralı boşluğunuz eğer etekse, yani şeker ve fosfattan bir tanesi ise iki ve beşe, evet, bunu şeker olarak kabul edersek şapka gelir mi? Gelir. Bu doğru bir cümle. üç numaralı boşluğa pantolon kartı getirilirse dört numaralı boşluğa tişört kartı getirilir. Yukarıdaki kısımda ayakkabı kartı ile gömlek kartını eşleştirin diyor. Yani şunu ve şunu eşleştirin diyor. Tişörtle de pantolonu eşleştirin diyor. Yani bunlar karşılıklı gelen organik bazlar. Adenin ve timin ya da sitozin ve guanin gibi. E, dolayısıyla bu da doğru. dört ve altı numaralı boşluklara gömlek ve etek kartları var ise diğer kutular doğru bir şekilde yerleştirilebilir. Evet, bu da doğru bir cümle. O yüzden cevabınız Denizli olur. yedi numaralı soruda e, D N A'da meydana gelen mutasyonları soruyor. Radyasyon ve bazı kimyasal madde gibi etkilerle D N A'nın yapısı hasar görebilir. Meydana gelen bu hasarlarda bazıları onarılabilirken bazıları onarılamıyor. Yani mutasyon olarak kalıyor. E, üç farklı mutasyon örneği vermiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Karşılıklı her iki nükleotidin eksikliğinden kaynaklanan hata onarılabilir. Hayır, onarılamaz. Çünkü D N A'da bir kalıp zincir vardır. Yani eski zincir dediğimiz zincir. E, o zincir doğrudur. İkinci getirilen yeni zincirde genelde hata olur. Eğer ilk zincirde sıkıntı yoksa ikinci zincir kendini ona bakarak eşler. Fakat şurada karşılıklı iki zincirde boş. Yani e, oraya hangi nükleotidin geleceğini D N A kestiremez. Dolayısıyla bu hata onarılamaz. İkincisinde birinin eksikliğinden kaynaklanan hata onarılabilir. Evet, timinin karşısına sitoplazmadan adenin nükleotidini getirir. Bu hatayı onarır. Sıkıntı yok. Üçüncüsünde yanlış eşlenmeden kaynaklı hata onarılamaz. Ee, yanlış eşletmeden kaynaklı hata onarılabilir. Çünkü kalıp e, zincirdeki zaten nükleotit biliniyordur. E, yanlış olan nükleotit gider. Yerine doğru olan nükleotit gelir ve bu hata onarılabilir. O zaman burada bir ve üç yanlış olur. Sadece iki doğru olur. Sekizinci soru, güneş ışınlarının bir kısmının yeryüzünden uzaya yayılmasını engelleyen gazlara sera gazı denir. Metan, karbondioksit, su buharı bazı sera gazlarımızdan. Bu gazların atmosferdeki artışı güneş ışınlarını tutarak dünya sıcaklığının artmasına neden olur. Bu olaya sera etkisi denir ve sera etkisi küresel ısınmaya yol açar. Hangileri yapılabilir diyor yorum olarak. Küresel ısınma hızını artıran en önemli e, faktör e, insan faaliyetidir. Evet, orada şekilde hem fabrikalar var hem evler var. Dolayısıyla en e, önemli faktör insan faktörü. Zaten doğa kendi içerisinde kendini sürekli yenileyebildiği için e, yani doğadaki hiçbir canlı varlık insan dışında çevreyi kirletmez. O yüzden bir doğru. İki, dünyamıza gelen güneş ışınlarının e, Tamamı dünya tarafından soğurulur. E, burada uzaydan geri yansıyan ışınlar var. Dolayısıyla tamamı dünya tarafından soğurulmuyormuş. Bu yanlış oldu. Atmosferdeki sera gazlarının artışını engellemek için yenilenebilir enerji kaynakları tercih edilmelidir. E, fabrikalarda daha çok fosil yakıtlar kullanılıyor. Fosil yakıtlar zaten temelde küresel ısınmaya, sera gazlarına sebep oluyor. O yüzden de yenilenebilir enerji kaynakları her zaman daha temiz enerji kaynakları. Onları kullanmak evet sera e, gazı artışını kesinlikle engeller. Yani cevabınız bir ve üç olur. Dokuzuncu soruda D N A'nın yapısında bulunan genetik yapılar aşağıda verilmiş e, ve hangisi yanlıştır diye soruyor. E, bir nükleotitte adenin, timin, sitozin, guanin yapılarından sadece bir tanesi bulunabilir. Evet, bu doğru bir cümle. Çünkü zaten bu organik bazlara göre bu nükleotitler isimlendirilecek. D, D N A'ya ismini veren yapıdır. D, deoksiriboz şekeri, D N A'nın açılımı, deoksiribonükleik asit doğrusu, do, dolayısıyla bu doğru bir cümle. D N A'da e, bulunan G sayısı e, C sayısına eşittir. E, D N A'da bulunan guanin sayısı sitozin sayısına eşit midir? Evet, eşittir. Doğru bir cümle. Nükleotit ismini yapısında bulunan P molekülünden alır. Hayır, fosfat molekülünden almaz. Organik bazından. Timin gibi, sitozin gibi, adenin gibi, guanin gibi. E, o yüzden e, bu da e, bu yanlış bir cümle olur. Yani dokuzun cevabı Denizli olur. onuncu sorudan devam edelim. Tabloda deniz seviyesine göre yükseklikleri aynı olan K L M noktalarının konumları verilmiş. Ee, ve size hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi K noktası ekvator, oğlak dönencesi ve yengeç dönencesi. Yengeç dönencesi, oğlak dönencesi. Bu da ekvatorunuz. Ee, K noktası e, oğlak dönencesindeymiş. Yani K şurada. L ekvatordaymış. M ise yengeç dönencesinde imiş. Ee, ve yirmi bir Mart'taki gece gündüz süreleri, yirmi bir Mart tüm dünyada gece süresi e, gündüz süresine eşit olduğu için bu doğru bir grafik. Hepsinde eşit olur. Bunda sıkıntı yok. B şıkkında yirmi bir Aralık'ta aynı saatte güneşin düşme açısı, e, K noktası Oğlak dönencesinde yirmi bir Aralık tarihi, e, Oğlak dönencesi için yaz mevsimi, dolayısıyla açıyı sormuş, söylemiş size grafikte. Ve düşme açısının en büyük olduğu nokta evet K noktası olur mu? Olur. Yani doksana yakın gelecek. doksan derece gelecek. C şıkkında yirmi bir Haziran'daki gece gündüz arasındaki fark. K ve M'nin burada eşitlenmesi gerekir. Çünkü K e, Oğlak dönencesinde, M yengeç dönencesinde. Burada açıyı sormuyor, geliş açısını sormuyor. Gece ile gündüz arasındaki farkı soruyor. Biz yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede en uzun gündüzü, en kısa geceyi yaşıyoruz. Güney yarımkürede ise tam tersi, en uzun geceyi, en kısa e, gündüzü yaşıyoruz. Ama gece gündüz arasındaki fark eşit her iki tarafta da. Dolayısıyla burada Ceyhan'ın yanlış çizilmiş olması gerekiyor.
on birinci soru. Ekvatordaki gece gündüz sürelerini araştıran bir öğrenci yılın tüm günlerinde gece gündüz süresini aşağıdaki gibi grafikteki gibi elde etmiş. E, hem tarihleri vermiş e, ve yerleri de vermiş sizin için. Diyor ki yirmi üç, bir kere yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihlerinde gece ve gündüz sürelerinizin eşit olması gerekir. Yani grafiklerin, grafiğin aynen böyle gördüğünüz gibi çizilmesi lazım. Yani kırmızı büyüktür mavi ya da mavi büyüktür kırmızı olmaz. Tam tersine, tam tersine eşittir demesi gerekiyordu. O yüzden Adana ve Ceyhan'ı eledim. yirmi bir Aralık tarihinde Oğlak dönencesi. yirmi bir Aralık tarihi Oğlak dönencesi için yaz mevsimi gündüz süresinin bayağı bir büyük olması gerekir. Yani mavinin kırmızıdan büyük olması gerekir. O yüzden Bursa burada doğru cevap olur. on ikinci soru. Birbirine komşu olan A ve B köylerine A komşusu ile B, e, B köyü birbirine komşuymuş. E, meydana gelen hava hareketleri aşağıdaki gibidir diyor. A ve B köyleri ile ilgili hangisi yanlıştır diye söylüyor. A köyünde yüksek basınç alanı, e, B köyünde alçak basınç alanı oluşur. Şimdi önce hava hareketlerine bakacağız. A köyünde alçaltıcı hava hareketi olduğuna göre burada yüksek basınç alanı var. B köyünde yükselici hava hareketi olduğuna göre burada alçaltıcı hava yükselici alçak basınç alanı var. A köyünde yüksek basınç alanı, B köyünde alçak basınç alanı oluşur. Bu doğru bir cümle. B köyündeki hava sıcaklığı A köyündeki hava sıcaklığından fazladır. B köyünde alçak basınç alanı olduğuna göre evet B köyünde e, hava sıcaklığı daha fazladır. B köyünde yağış görülme ihtimali daha fazladır. Alçak basınç alanlarında her zaman yağmur daha çok olur, yağış daha fazladır, e, daha nemlidir ve daha sıcaktır. O yüzden e, bu da doğru. Rüzgar B köyünden A köyüne doğru eser. Hayır, B köyü alçak basınç alanı, A köyü yüksek basınç alanı, tam tersi olması gerekir. O yüzden burada yanlış olan cevap D şıkkı olur. on üçüncü soruda büyüklük ilişkisini soruyor. Ee, sıralama yapmanızı istemiş. Büyükten küçüğe doğru. Şimdi en büyük yapı burada kromozomlar. Yani X ile başlayacağız. Ee, kromozomlar D N A'ların kısalıp kalınlaşmasıyla ortaya çıkıyordu. T ile devam ediyoruz. Ee, D N A'nın üzerinde gen bölgeleri vardı. Sonrasında Z ve genler nükleotitlerden oluşuyordu. Sonrasında Y, yani X, T, Z ve Y. C şıkkındaki gibi olması gerekir. on dördüncü soru. Hava sıcaklığının fazla olduğu bölgelerde alçak basınç alanı, sıcaklığın az olduğu bölgelerde yüksek basınç alanı oluşur. Rüzgar ise e, yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket eder. Bu zaten bizim bildiğimiz bilgi. E, hangileri doğrudur diye sormuş. Birinci şehrin hava yoğunluğu gün boyunca ikinci şehirden fazladır. E, şimdi burada e, sabah ve akşam sıcaklık farklarına e, bakmamız gerekiyor. E, birinci şehirde sabah on üç santigrat derece, akşam yirmi santigrat derece, ikincide on santigrat derece sabah, e, sonrasında yirmi üç derece. E, bir ve ikinci şehirde rüzgarın yönü sabah ve akşam saatlerinde zıt yöndedir. Yani Birinci şehir, ikinci şehir şunu söylemeye çalışmış. Ee, sabah saatlerinde birinci şehir ile ikinci şehir e, arasında e, ya on üç dereceden ona yüksek e, basınç e, ikinci şehirde yüksek basınç alanı, birinci şehirde alçak basınç alanı. O zaman sabah e, saatlerinde ikinci şehirden birinci şehire doğru rüzgar eser. Bu sabah olacak. Akşam saatlerinde ise birinci şehir daha soğuk olduğu için birinci şehirden ikinci şehire rüzgar esecek. Yani zıt yönlü müdür? Evet, zıt yönlüdür. Bu yüzden bu doğru. Ee, akşam saatlerinde rüzgar birinci şehirden ikinci şehire e, doğrudur. E, evet, bunu zaten az önce söyledim. E, birinci şehrin hava yoğunluğu gün boyunca ikinci şehirden daha fazladır. Böyle bir şey yok. Sebebi de şu. Şimdi birinci, sabah saatlerinde ikinci şehirden birinci şehire doğru rüzgar esiyor. Akşam saatlerinde birinci şehirden ikinci şehire doğru rüzgar esiyor. Yani tüm gün boyunca dediği için burada bu cümle yanlış olur. Çünkü sonuçta hava yer değiştirdikçe bulunduğunuz ortamın havasının yoğunluğu da değişecektir. O yüzden fazlalık tüm gün boyunca yok. Bu yüzden de cevabınız Denizli olur. on beşinci soru. Tabloda aynı tarihte üç farklı yerleşim yerinin konumu ve bu şehirlere öğle vakti düşen güneş açılarının gelme açıları verilmiş. E, hangi ifade yanlıştır diye soruyor. Ölçüm yapılan tarih yirmi bir Aralık tarihi. Şimdi yengeç dönencesinde gelme açısı otuz derece. Dolayısıyla bu kış mevsimi olması gerekir. Oğlak dönencesine dik açıyla gelmiş. Dik açıyla gelmesine bakarak ben bu tarihin zaten yirmi bir Aralık olduğuna karar veririm. Çünkü yirmi bir Aralık tarihinde Oğlak dönencesi dik açıyla alıyor. Bu durumda Adana doğru bir cümle olur. Birinci şehirde güneş ışınlarının temas ettiği yüzey alanının büyüklüğü en fazladır. Birinci şehire e, daha eğik açıyla geldiği için daha geniş bir aydınlanma bölgesi oluşuyor. O yüzden evet yüzey alanı daha büyük olur. Bu doğru bir cümle. Birim yüzeye düşen ışık miktarları arasında üç, iki, bir ilişkisi var. Yoğunluk olarak sormuş. Ne kadar dik geliyorsa o kadar ışık miktarı, belli bir alana düşen ışık miktarı o kadar fazla olacak. Dolayısıyla evet üçüncü şehirde ikiye göre, iki de bire göre daha fazla olur. Birinci şehirde yaz, ikinci şehirde kış mevsimi yaşanır. Biz tarihi yirmi bir Aralık olarak belirlediğimiz için birinci şehirde yengeç dönencesinde olduğuna göre e, tam tersine birinci şehirde kış, üçüncü şehirde yaz mevsiminin yaşanması lazım. Yani burada cevabımız Denizli olur. on altıncı soru. Tabloda Ağustos ayının belirli gününde üç farklı şehirde güneşin doğuş ve batış saatlerini veriyor. E, bu şehirlerin yerküre üzerindeki konumları ile ilgili hangi ifade doğrudur demiş. Üç şehir de aynı yarımkürede olur. Aslında burada doğuş ve batış saati arasındaki farklara bakmanız gerekiyor. P şehrinde sabah altıda doğuyor e, ve akşam sekizde batıyor. Yani neredeyse sekiz e, dört saatlik bir, yaklaşık on iki saatlik bir e, gündüz var. Dolayısıyla ben burada P şehrinin sıcak bir mevsim yaşadığını aslında bilirim. Gündüzler daha uzun olduğuna göre. R şehrinde sekiz on beş, on sekiz bir, e, güneş geç doğmuş ama erken batmış. Dolayısıyla muhtemelen burada kış mevsimi yaşanıyor. S şehrinde ise e, gece ile gündüz neredeyse birbirine eşit. Yani neredeyse bir on iki saatlik e, gündüz süresi var. Muhtemelen burası da ekvatorda. E, üç şehir de aynı yarımkürede bulunur. <clears throat> Hayır, bu doğru değil. Üçü de farklı yarımkürelerde çünkü farklı mevsimler var. Ekvatora en yakın olan şehir R şehridir. Ekvatora en yakın olan şehrimiz bizim S şehrimiz. Çünkü gece ile gündüz birbirine neredeyse çok yakın ki gece gündüz eşitliğinin en yakın olduğu yer ekvatordur. E, P kuzey yarımkürede, <clears throat> R güney yarımkürede bulunur. P evet kış mevsimini, e, yaz mevsimini yaşadığı için, pardon kış mevsimini e, yaşar. E, dolayısıyla P kuzey yarımkürede, yani e, P'deki e, gündüz süresi çok uzun. Dolayısıyla bize tarih olarak Ağustos ayını verdiğine göre bizim P'de e, yaz mevsimini yaşıyor olmamız lazım bu tarihte. Gündüz süresi uzun mu? Evet uzun. R güney yarımkürede bulunur. Hayır. E, R güney yarımkürede bulunur. E, orada da kış mevsimi yaşandığı için Ağustos ayında evet. Yani P kuzey yarımkürede, R ise güney yarımkürede bulunur. Bu doğru bir cümle. P şehri ekvatora S şehrinden daha yakındır. Hayır, zaten S'nin ekvatora yakın olduğunu söyledik. O yüzden de cevabınız Ceyhan olur. on yedinci soru, güneş ışınlarının temas ettiği alan güney yarımkürede gittikçe artıyor. Güneş ışınlarının temas ettiği alanın büyüklüğü gittikçe artıyorsa ya e, sonbahardan kışa geçiyordur. E, yani e, daha eğik açılarla geliyordur. Ya yazdan sonbahara geçiyordur ya da sonbahardan kışa geçiyordur. Bizim için de bu tarih e, bir ve e, iki olması lazım. Çünkü güney yarımküre e, bir aralığında e, yaz mevsiminden sonbahara geçiyor. iki aralığında sonbahardan e, kışa doğru geçiyor. Ve bu tarihlerde e, tem-, güneşin temas ettiği alanın, yani aydınlanma alanı daha büyür. O yüzden de bir ve iki olur cevabınız. on sekizinci soru. Görsellerde X Y şehirlerinin dünya üzerindeki konumları ve iki arkadaşın boy uzunlukları verilmiş. Ee, Kerem ile Aslı'nın verilen tarihlerde aynı saatlerdeki gölge boyları ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi burada iki farklı değişken var. Ee, hem Kerem ile Aslı'nın boyları farklı.
Hem de e, yengeç ve oğlak dönencesi iki farklı nokta belirtmiş dünya üzerinde. yirmi bir Haziran tarihinde Aslı'nın X noktasındaki gölge boyu e, ile Kerem'in Y noktasındaki gölge boyu birbirine eşit olur demiş. Şimdi yirmi bir Haziran tarihinde Aslı'yı X noktasına koyarsanız e, yirmi bir Haziran'da X noktasında yani yengeç dönencesinde e, yaz mevsimi yaşanır. E, dolayısıyla Aslı'nın gölge boyu kısa olur. Kerem'in gölge boyu e, Y noktasında götürürseniz Y noktası Oğlak dönencesi yirmi bir Haziran tarihinde kış mevsimini yaşıyor. Dolayısıyla Kerem'in boyunun çok uzun olması lazım. Yani yüz seksenden daha uzun olması lazım. Bu yüzden de bu cümle yanlış bir cümle olur. Yani cevabımız Adana olur. Fen bilimleri dersinde iklim ve hava olayları ile ilgili kart hazırlayan öğrencilerin kartları aşağıdaki gibidir. Ee, iklim ile ilgili bir bölgede kısa sürede gerçekleşen hava olaylarıdır demiş. Hayır, bu hava, e, hava koşullarıdır demiş. Bu hava olayı olması gerekiyor. Artvin yılın her mevsimi genellikle yağışlıdır. Size e, mevsimlerden bahsetmiş. Uzun bir gözlem var burada. Dolayısıyla bu iklim midir? Evet, iklimdir. İklim bilimi ile ilgili çalışmalar yapan bilim insanına klimatolog denir. Evet, bu da doğru bir cümle. Hava durumunda Yaşar'ın kartına bakalım. Bize de bir haftadır devam eden yağmur nedeniyle barajlar doldu. Bir haftadan bahsediyor. Bu kısa bir süre. O yüzden bu bir hava durumu. Doğru. Erzurum'da yarın gece kar bekleniyor. Çok kısa bir zaman diliminden bahsediyor. Bu da bir hava olayı. Doğru. Konya'da yazlar genellikle sıcak ve kurak geçer. Bu tamamen iklimle alakalı. O yüzden yanlış. Yani bizim biri ve üçü değiştirmemiz lazım. O da zaten Bursa'da yazıyor. Ve son soru. Aşağıdaki grafiklerde aynı boylardaki e, cisimlerin ekvator, oğlak, yengeç dönencelerinde öğle vakti e, ölçümleri yapılmış. Gölge boyu ölçümlerini vermiş size. E, güneş ışınlarının yeryüzüne gelme açıları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılabilir? Şimdi yengeç dönencesi, ekvator ve oğlak dönencesindeki gölge boylarını veriyor size. E, yengeç dönencesinde e, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde gölge boylarınız eşit. E, Ekvator yirmi bir Haziran tarihinde yengeç dönencesi doksan derece açıyla aldığı için sıfırlanmış. Bu doğru. Ee, ve diyor ki A şıkkında güneş ışınları dönenceler üzerine yılda bir kez dik açıyla gelir. Ee, Oğlak dönencesi için ve yengeç dönencesi için bakarsanız burada yirmi bir Haziran tarihinde gölge boyunu sıfırlanmış. Burada yirmi bir Aralık tarihinde gölge boyunu sıfırlanmış. Gölge boyunun sıfırlanması için doksan derece açıyla gelmesi gerekiyor. O yüzden de bu doğru bir cümle olur. Yani cevabınız Adana olur. Teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.